Uzun yıllardır Tokat Meydan Çarşısı'nda e, ticaretle iç içeyim. Meydan Çarşısı projesinde Sayın Başkanımız Eyüp Eroğlu'nun özverili çalışması, üstün gayretleriyle projenin hayata geçirilmesi açısından e, esnafın da desteğini alarak başarı kazanmıştır. Bu bağlamda turizme dönük, ticarete dönük daha geniş bir alanda dışarıdan gelen insanların gezip görebileceği güzel, ferah bir ortam sağlanmıştır. Çalışmalarında başarılar diliyor, gelecekte daha başarılı çalışmalarını bekliyoruz.
Tokat Belediye'miz olarak meydan projemizle şehrimize, tarihimize, ecdadımızın mirasına sahip çıktık. Tarihi bölgeyi hem eski misyonuna hem de ticari bir canlılığa kavuşturduk. Uyguladığımız çalışmayla şehrimize iki ayrı meydan ve yüz yirmi araçlık yeraltı otoparkı kazandırmış olduk. Proje bölge turizmi açısından da Tokat'a ayrı bir vizyon kattı. Tokat kazandı.